Kanal 32'de şimdi tarım haberleri zamanı. Hoş geldiniz efendim. Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bültenine yansıyan gelişmelerle karşınızdayız. Şimdi haberler. Sevgili izleyiciler, Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin dün düzenlediği basın toplantısıyla hem geride bıraktığı bir yılı değerlendirdi hem de 8 Kasım'da başlayacak olan Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na ilişkin detayları paylaştı. Amaçlarının tescilli Isparta elmasıyla gül ürünlerinin ihracatını daha da artırmak olduğuna dikkat çeken Başkan Şahin, bu hedeflerin gerçekleştirilebilmesi için en önemli etken tüm paydaşların birlik olması, beraber hareket etmesidir dedi. Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, Meclis Başkanı Nevzat Demirel ve Yönetim Kurulu üyeleri basın mensuplarıyla bir araya geldi. Geride bırakılan bir yılın değerlendirildiği toplantıda 8 Kasım'da Gökkubbe'de kapılarını ziyaretçilere açacak olan Göller Bölgesi Yayla Şartlarında Tarım ve Hayvancılık Fuarı da konuşuldu. Isparta'nın tarımla büyüyebilmesi için tüm paydaşlarla birlikte hareket için yola çıktıklarını belirten Ticaret Borsası Başkanı Şahin, Isparta tarımına yön veren ve yön vermesi gereken paydaşlarla aylık tarım toplantıları yaptıklarını söyledi.
Isparta tarımı ile ilgili tarımla büyüyen Isparta hedefleri doğrultusunda tüm paydaşların bir arada hareket etmesi felsefesiyle yola çıktık. Bu hedeflerin gerçekleştirilmesi için sivil toplum kuruluşları, Isparta Ticaret Odamız başta olmak üzere siyasilerimiz, kamu kurumlarımız ve siz değerli basın mensupları el ele vererek Isparta için mücadele edelim, tarımını geliştirmek için çalışalım istedik. Ana hedef üyelerimize hizmet, Isparta tarımına hizmet olduğu için üyelerimizle buluşma toplantıları gerçekleştirdik ilçelerde ve en son merkezde. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk, beklentilerini aldık. Isparta tarımının ne gibi beklentileri var, neler yapmamız gerekti, bunlarla ilgili görüşmeler yaptık. İlk olarak bu amaca hizmet etme adına Tarım Paydaşları grubunu kurduk. Tabii burada eleştiriler almıyor değiliz. Daha geniş katılım olması gerektiğini düşünenler var. Ama bu dar çerçevede daha iyi sonucun çıkacağını düşündüğümüz için diğer katılamayan STK'ları, kamu kurumlarının da fikirlerini zaman zaman bir araya gelerek alıyoruz. Tarım Paydaşları grubumuzda Tarım ve Kırsalı Destekleme Kurumumuz var. Ziraat Fakültemiz var. Tarım İl Müdürlüğümüz var.
Eğirdir Maremimiz var ve Tarım Aktüel programımızda dahil ederek aylık toplantılar yapıyoruz. İhtiyaçlarımızı belirliyoruz, ihtiyaçları belirliyoruz ve bu çerçevede çalışmalara devam ediyoruz.
Kurum olarak yaptıkları başvuru neticesinde tescillenen Isparta elmasının tanıtımı için çalışmalar yaptıklarını belirten Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, "İhracat yapıyoruz ama yeterli değil. Bunun için hedef ülke pazarlarını artırmaya çalışıyoruz" dedi.
Ayrıca bizim gururumuz Isparta elmamızın coğrafi işareti alması. Coğrafi işareti almak yöresel bir üründe birazcık daha kolay ama Türkiye'nin birçok noktasında yetişen bir ürüne coğrafi işaret almak zor. Dolayısıyla 2020 yılında başvurusu yapılan ve bu arada ben bizden önceki yönetime Ahmet Adar'a ve diğer arkadaşlara teşekkür ediyorum. Başvurularını yapmışlar. Biz de göreve geldikten sonra çok yoğun yüklenerek Ağustos 2023 yılında Isparta elması coğrafi işaretini almayı başardık. Bunu başarırken tabii ki Isparta elmamızın özelliklerinden yararlanarak başardık. Gerek tadı, gerek şekli, gerek rengiyle Isparta elmamız ön planda. Bunu da tabii ki rakamsal boyutlarda da görüyoruz. Ülkemizde üretilen elmanın yaklaşık ihracata giden kısmı %8. Isparta bunun %4'ünü yapıyor, gerçekleştiriyor. Üretimin %25'ini yapıyoruz ülkemizin ama ihracat kısmımız %45 civarında. Bu da tabii ki bizim Isparta elmasının kalitesinden kaynaklanıyor. Ama yeterli mi? Değil. İhracat rakamlarını arttırmak için, katma değeri arttırmak için çalışmaları sürdürüyoruz. Hedef ülke pazarları ile ilgili görüşmelerimiz var. Ama tabanda da tabii ki iyileştirmeler gerekiyor. Çünkü kalite kayıplarımız çok fazla. Bu sene özellikle iklimsel şartlardan kaynaklı elmada bayağı bir kalite kaybımız var. Bunun için de tabanda eğitim çalışmalarına ağırlık veriyoruz. Isparta elması coğrafi işareti ile ilgili bir film yaptırdık. Bunu da 6 dilde çevirisini yaparak yaklaşık olarak 42 tane ticaret müşavirliğine farklı ülkelerde 185 tane elma ihracat, ithalatı yapan şirketlere gönderdik.
Süleyman Demirel Havalimanı'nın kargo uçak hizmetine açılmasını Cumhurbaşkanı Yardımcısından talep ettiklerini belirten Hüdayi Şahin, Mısır, Endonezya ve Vietnam'a elma ihracatı için çalışmalar yürüttüklerini kaydetti.
İlimiz Türkiye'nin yaklaşık olarak soğuk hava depolarında %25'ini teşkil ediyor. 600 bin ton kapasiteli soğuk hava tesisimiz var. 120 civarında ama bunların yarıdan fazlası eski teknolojiyle yapılmış depolar. Ve kapasitesi de 10 bin metreküpün üzerinde. Tarım ve Kırsal Destekleme Kurumu tarafından yürütülen İPARD 3 programı yakında açıklanacak, destek programı. İPARD 2'de 10 bin metreküp sınırı koymuşlardı kooperatifler hariç şirketlere ve şahıslara. 10 bin metreküpün üzerindeki depolarda herhangi bir hibeye başvuru şansınız yok. Ama bu depoların modernizasyonu o kadar acil ki. Çünkü elmamızın raf ömrünü uzatarak ihracat rakamımızı arttırmamız gerekiyor. Bu da temel sorun. Bununla ilgili bir önerimiz oldu.
10.000 metreküp sınırının kaldırılması. Diğer bir konu Isparta Süleyman Demirel Havaalanı'nın uçak kargo hizmetleri altyapısına kavuşturulmak suretiyle uçak kargo hizmetlerinin açılması. Bu bizim için şu avantajı sağlayacak. Uçak kargo ile gönderilen, ihracata gönderdiğimiz ürünlerin daha düşük maliyetle hedef noktalara ulaşmasını sağlayacağız. Dünyada elma üretiminde 3. sıradayız ama pazarlamada, ihracatta maalesef 8. sıradayız. Bunu da aşmak için sorunların nerede olduğunu tespitini yaptık. Sadece Hindistan'ımız var. Ana pazar olarak. Orası da bu sene birazcık karıştı. Amerika'ya uyguladığı %20'lik vergiyi kaldırdığı için. Biz çünkü Amerika'nın oraya 150 bin ton gönderdiği elmayı 20 bin tona düşünce biz o pazarı kapatmıştık. Orayla ilgili çalışmalarımız var. Geçmiş yıllarda bilirsiniz Mısır. Mısır şu anda 350 milyon dolarlık bir elma ithalat değeriyle dünyadaki sayılı ülkeler arasında. Mısır'ın diğer bir avantajı var. Endonezya gibi, Hindistan gibi ülkeler sıfır hata elma isterken Mısır'da bir miktar hatayı tolere edebiliyorsunuz. Bu da bizim için gerekli bir pazar. Orada da şöyle bir sıkıntı var. Serbest ticaret anlaşmamızda elma yok. Dolayısıyla bize ekstradan %40 bir vergi uygulamaları var. Bundan dolayı da rekabet edip Mısır'a elma satamıyoruz. Öncelikli hedefimiz Mısır'ın açılması. Bununla ilgili de tekrar Ekonomi Şurası'nda ve daha sonra Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanıma ve Ticaret Bakan Yardımcısı Volkan Bey'e bu dosyaların sunumunu yaptık. Mısır'ı ısrarla istiyoruz diyoruz ve Mısır üzerinde yüklenmeye çalışıyoruz. Diğer ülkeler var. Endonezya Büyükelçisini ziyaret ettik Ankara'da. Dedik ki yani biz size elma, kiraz ve bu tarz ürünler satmak istiyoruz. Ama maalesef serbest ticaret anlaşmaları sonuçlanmadığı için ki orada acı bir gerçek var. Büyükelçinin bize ifadesi, biz bize düşen görevi yaptık ama sizde maalesef işler yavaş ilerliyor. Bu cümlelerin aynısını ben Ticaret Bakan Yardımcısına da ilettim. Yine Vietnam üzerinde duruyoruz ki elmada 500 milyon dolarlık bir ithalat kapasitesiyle dünyada ilk beşin içerisinde. Ayrıca coğrafi işaretli ürünlerimiz olan gül yağı ve gül suyu ile ilgili tanıtım ve lobi çalışmalarını sürdürmek istiyoruz. Özellikle gül suyunda sentetik gül sularından dolayı orijinal doğal gül suyumuzun maalesef yeterli pazara bulduğunu düşünmüyoruz. Bununla ilgili çalışmalar yapacağız.
Konuşmasında 8 Kasım'da Gökkubbe'de yapılacak olan Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na da değinen Şahin, bu yıl ilk defa fuarda bilimsel söyleşiler olacak. Üreticiler tarım ve hayvancılık konularında bilgi alabilecekler diye konuştu.
2023 Çarşamba günü Isparta Tarım Fuarımız açılıyor.
Bu sene ilk defa sizler de göreceğiz, hep beraber yaşayacağız. Tarım fuarımızın ilave bir bölümü oluştu. Bilimsel söyleşiler kısmı. Burada 9 tane uzman kişi farklı konularda, hayvancılık olsun, elma olsun, diğer konularda konferanslar verecek, soru cevap şeklinde ilerleyecek. Ve ben biraz önce bahsettiğim gibi tabanda eğitime buradan başlamak istiyoruz. Ve ilk defa uygulandığını biliyorum. Daha önce uygulanmadı ve birçok fuarda da çok fazla uygulandığını ve üzerine düşüldüğünü zannetmiyorum. Yine farklı bir uygulama, ulusal firmaların katılımı için bazı çalışmalarımızı yaptık. İç kısmı tamamen fidancılar, gübreciler, ilaç sektörü, makine ekipman sektörüyle doldurduk. Dış kısmında traktörlerimiz var. Alt kısmında canlı hayvanlarımız var. Koyun Keçi Birliği katılıyor, Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği katılıyor, canlı hayvan sergilerimiz olacak. Tabii ki ilerleyen yıllarda bunun yarışma boyutuna çevirerek daha aktif olmasını sağlayacağız.
Toplantı basın mensuplarının sorularının cevaplandırılmasıyla sona erdi. Türkiye'nin gül bahçesi Isparta'da 2023 yılı gül çiçeği alım fiyatı 51 lira olarak belirlendi sevgili izleyiciler. Fiyata tepki gösterenlere ise Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik yanıt verdi. Geçen yıla oranla %100'ün üzerinde fiyat belirlediklerini belirten Gülbirlik Genel Müdürü Çelik, "İyi bir fiyat belirledik, fiyat üzerinden Gülbirliği'ni basamak yapmak yanlıştır" dedi. Isparta, Türkiye'nin gül bahçesi. Dünyada gül yağı ihtiyacının %65'ini buradan karşılıyor. Kampanyanın sona ermesiyle birlikte Gülbirlik tarafından geçen yıl 24 lira 25 kuruş olan gül çiçeğinin alım fiyatı bu yıl 51 lira olarak belirlendi. Yağışların olması nedeniyle bu yıl sezonun uzun sürdüğüne dikkat çeken Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik, kampanyanın bitmesiyle birlikte pazarlama çalışması yaptıklarını ve gül çiçeği fiyatını bu yıl %100'ün üzerinde bir artışla 51 lira olarak belirlediklerini söyledi.
Her yıl Mayıs ayında başlayan kampanyamız yaklaşık Haziran ayı sonunda bitmesi gerekirken bu yıl biraz daha uzun sürmek suretiyle Temmuz'un bayağı önemli bir kısmını da içine alan uzun süreli bir hasat sezonu yaşadık. İşte yağışların biraz yoğun olması, sezonun geç başlaması gibi etkenlerden dolayı biraz geç başladı ama kazasız belasız bu yılın gül hasat sezonunu da kapatmış olduk. Kampanyanın bitimiyle birlikte yaptığımız pazarlama çalışmalarının neticesinde firmalara göndermiş olduğumuz numuneler ve tekliflerimiz değerlendirildi. Ancak bu yıl dediğim gibi geçen yıllara göre biraz daha sezonun uzun sürmesi sebebiyle bir 15 günlük bir gecikme söz konusu oldu.
Doğal sebeplerden kaynaklanan ve Avrupa'nın da tatil sezonuna rast gelmesinden dolayı pazarlama çalışmalarının dönüşleri biraz gecikti bu yıl. Bu sebeple geçen senelere göre biraz daha böyle pazarlama faaliyetlerinin neticelerine ulaşmak ya da elde etmek bir 15-20 gün kadar gecikmeyle bizlere ulaştı. Çok şükür yapılan çalışmalar neticesinde her zaman olduğu gibi yapılan çalışmaların neticesi olarak verilen siparişlerin yüklemeleri yapıldı. Ve yaptığımız hesaplamalara göre bu yıl ne verebiliriz'i kendi aramızda bir tartışıp neticeye bağladıktan sonra tabii burada dikkat aldığımız çok önemli hususlardan birisi de gülçiçeğin paralarının tespiti ve ödenmesiyle ilgili üretici ortaklarımıza verilebilecek olan en iyi fiyatı verebilmenin gayreti ve çalışması içerisinde olduk. Ortaklarımızı, üreticilerimizi tatmin edecek şekilde bir fiyat açıklandığını düşünüyorum. Çünkü geçen yıla göre değerlendirdiğin zaman yaklaşık %100 ve üzerinde bir fiyat artışı söz konusu oldu. Verebileceğimiz en iyi fiyatı vermenin gayreti içerisinde olduk ve hepinizin bildiği üzere 51 lira gibi bir fiyatla üreticilerimizin ödemelerini yapmaya başladık ve geçen hafta içerisinde bu devam etti. Bu hafta ortasında, yani herhalde öyle tahmin ediyorum, işte 2-3 gün içerisinde de üretici ortaklarımızın tamamına köylere gidilmek suretiyle birebir köylerde çiçek paralarını ödedik. 2 gün sonra da aşağı yukarı bitirmiş olacağız. Ben herkese hayırlı olsun diyorum. Bereketli olsun, kazançları bol olsun.
51 lira olarak belirlenen gül çiçeği fiyatının eleştirilmesine tepki gösteren Gülbirlik Genel Müdürü Çelik, eleştiriler bu işten nemalanmak isteyen birkaç provokatörün söylemleri diye konuştu.
Bu sene işte 51 lira verdik. Geçen seneki verdiğimiz fiyat biliyorsun, İnsanların beklentileri 16 liraydı. 24,5 liraya kadar fiyat çıktı geldi. Ama buna rağmen dediğiniz gibi oradaki enflasyona yetişmek ya da onu alt etmek çok da mümkün olmadı. Bu bizden kaynaklanan, yani üretici ve sanayici ya da tüketici odaklı olarak baktığınız zaman bu üçlünün üstesinden gelebileceği bir şey değil. Bu dünyayı sarsan ve dünyayı genel olarak kıskacına almış bir tedirginlikten ya da böyle bir ekonomik sıkışıklıktan söz ediyoruz. Yani bunu tek başına ne Gülbirlik ne de buradaki insanlar ne de üreticiler buna üstesinden gelebilme gibi bir şansımız yok. Ha, bu yıla gelindiğinde evet böyle bir şey söz konusu oldu. Ama yani ben şöyle diyeyim, 50 lira verdik ya da 51 lira her neyse. 60 lira verseydik diyecekleri şey şuydu: neden 65 lira vermiyorsunuz? 65 vermeseniz de, bu kim biliyor musunuz? Bu işten nemalanmayı düşünen birkaç tane provokatörün ortalığı karıştırmak için attıkları böyle saçma sapan şeyler. Bakın diğer sektörlerde, tarımsal faaliyetlerde Yani hiçbir zaman karşılaştırarak biz kendimizi şey yapmak da istemiyorum. Hani böyle biz en iyisini yaptık falan. Keşke daha iyisini verebilsek, daha fazla verebilsek. Çünkü üretici ortaklarımız bizim varlık sebebimiz. Ya da bu topraklarda gülcülük yapan herkes alın terinin karşılığını, el emeğinin karşılığını alması, çok kazanması, bereketli kazançlara ulaşması bizim en çok istediğimiz şeylerden birisi. Ama buna rağmen iyi bir fiyat verildi mi? Ben böyle düşünüyorum. Ama bunun bir şeyi var mıdır? Doyum noktası var mıdır? Yoktur. Yani dediğim gibi burada kaç kişidir bunu söyleyen? Dikkat edin. Yani biz yaklaşık 3000 kişiyle muhatap oluyoruz para dağıtımında. <laughs> Yani 30 kişi çıkmaz. Soruyorsun 30 kişiden bir tanesine, senin kaç ton gülün var? 5 ton gülün var. Peki ne veriyorsun Gülbirliğe? 100 kilo, 200 kilo. Yani adamın, yani ne diyeceğim şimdi sen buna? 5 ton gülü var, bana 200 kilo gül veriyor. Niye diyor işte fiyatı az verdiniz, çok verdiniz. Sebep? Ha, ne? Bu da ya maalesef arkadaşlarımızın bir kısmı burada şöyle bir handikap yaşıyorlar. Yani Gülbirlik artı %5, Gülbirlik artı. Ya artık bunları geçin ya. Ya paranız varsa ne verecekse verin kardeşim ya. Siz Gülbirliği yani kendinize basamak yapmanızın mantığını ben çok da iyi anlamış değilim yani. Peki biz 45 lira verseydik ne yapacaklardı? Örnek veriyorum. Gülbirliği pazarlıyorsunuz. Biz 45 lira versek ha vermeyeceklerdi. 50 lirayı veriyorsun ama şimdi. Neden başlangıç adamın 50 lirasını peşin olarak ödemiyorsun, vermiyorsun? Ya bunlar çok etik olan, çok da böyle ekonominin içine sindirebildiği, benimsediği şeyler değiller. Ya bir kere biz bir kooperatifiz bakın. Yani biz kooperatif. Kooperatif karıyla, zararıyla, her şeyle ortak olan, her şeyine göğüs gelen, elini taşın altına koyan bir sistemden bahsediyoruz. Ama bizim dışımızdaki çalışan arkadaşlar, onlar kendi hesaplarına çalışan insanlar. Elbette çalışacaklar, elbette yapacaklar ama yıllardır her nedense yani böyle bir yol ve yöntem takip etmek suretiyle ondan sonra da gidiyorlar işte Gülbirlik şunu verdi de biz öyle bunu vermek zorunda kaldık gibi laflar ediyorlar dışarılarda, sağda solda. Ben doğrusu bunları çok küçük hareketler olarak değerlendiriyorum.
Bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam ediyoruz.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda Starking elmanın kilosu 13 liradan, Golden elmanın kilosu 18 lira ile 18,50 lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı halinde portakalın kilosu 25 lira ile 30 lira arasında, domatesin kilosu 20 lira ile 30 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise Washington portakalın kilosu 22 lira ile 24 lira arasında, domatesin kilosu 7 lira ile 40 lira arasında işlem gördü.
Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa domatesin kilosu 10 lira ile 17 lira arasında, sıkmalık portakalın kilosu 16 lira ile 23 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 225 lira ile 245 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 8.05 lira ile 9.08 lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7.501 liradan, ikinci derece arpanın kilosu 6.256 liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 9.110 lira ile 9.155 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5.960 lira ile 6.360 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda birinci derece durum buğdayının kilosu 9.656 liradan, ikinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 9.488 liradan, ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 8.557 lira ile 9.040 lira arasında. Birinci derece beyaz arpanın kilosu 6.220 liradan işlem gördü. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7.850 liradan, ikinci derece arpanın kilosu 6.200 liradan işlem gördü.
Tarımdaki gelişmeleri bugün de sizlerle paylaşmış olduk efendim. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte olalım. Her şey dilediğinizce olsun. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2019 yılında 421 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.